Merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zamandır istediğim şey Labubu orijinal. Dilimde bulunabiliyor arkadaşlar. İlla yurt içi, içi almak zorunda değilsiniz. Didim Altınkum'da var arkadaşlar. Burada. Orijinal. Uzun zamandır istediğim Labubu açıyoruz. Şurada arkadaşlar şeyleri var. Ben özellikle şunu, bak bunu, bunu ve özellikle lilayı istiyorum arkadaşlar. Şimdi Labubuyu açıyoruz. Arkadaşlar inşallah gözüküyordur. Arkadaşlar durun ya. Açma şeyi bozulmuş herhalde. Açamıyorum. Arkadaşlar açamadım. İşte direkt yırtalım arkadaşlar. Oy, annemin aldığı için anneme buradan çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar açıyoruz. Labubu. Bakın arkadaşlar kutusuna. Ay arkadaşlar. Ay çok güzel çıkar inşallah. Arkadaşlar açıyorum. Açıyorum. Ay arkadaşlar açamıyorum. Ay burada şey yok mu arkadaşlar? Heh, varmış arkadaşlar. Açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar istediklerimden biri çıktı. Arkadaşlar şu çıktı. Ay şu çıktı bana. Ay arkadaşlar şunun tatlılığına bakın. Ay durun ya. Ayakları tersmiş. Arkadaşlar şuna bakın. Arkadaşlar görüşürüz. Bunu hemen Altınkum'dan özellikle alın Didim'de. Görüşürüz.